Al ah. Ah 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 ah. Ah, al eğildim al. Şimdi ne yapacağım? Ne yapalım? Dayanacağız burada. Görmüyor musun? Skibidiler var burada. First skibidi tap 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 yes yes. Skibidi W deep deep. Ha, çıktı bir. Dur ben aldım bunu. Pouch. Ey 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 ey. Skibidi tap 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 yes yes. Skibidi W deep deep. Skibidi deep deep deep. Hoppa. Sifon. Başka isteyen? Bird skibidi tap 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 yes yes. Skibidi W deep deep. Ha geliyor. Skibidi tap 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 yes yes. W deep deep. Bu yakında. Başka skibidi tap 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 yes yes. W W deep deep. Arkaya aldı beni. Gibi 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 hayır. Gibi ah ah ah. En azından kafası orada kaldı. Ah. Ah. Skibidi pop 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 yes yes. Skibidi W deep deep. Skibidi pop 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 yes yes. Skibidi W deep deep. Skibidi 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 al sifon skibidi skibidi skibidi. Ah. İyi en azından. O ne? Ah, bird skibidi pop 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 yes yes. Skibidi W deep deep. Skibidi pop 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 yes yes. Skibidi W deep deep. Press for status check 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 this is this is the bird skibidi pop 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 yes yes. Skibidi W deep skibidi pop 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 yes yes. Skibidi W deep deep. Love. Bird skip deep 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 deep.
Skibidi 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 papa yes yes skibidi w tips skibidi papa yes yes skibidi w tip ananı. Speakerman. Speakerman hayır. Hayır hayır hayır. Speakerman. Madem öyle. Savaşa giriyoruz. Bakalım. Allah rezil olduk. Büyütmeyi unuttum. Kamera helikopter. Çabuk içeri gel. Niye? Gitmemiz gerekiyor. Hayır gitmek istemiyorum. Savaşacağım. Gitmem lazım. Kameraman base'ine. Ah, tamam hadi geliyorum. İyi hadi geldim. Hadi gidelim. Mayday, mayday, düşüyoruz. Mayday, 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 mayday. Aa, ne oldu lan? Helikopter bozuldu. Neyse yoluma kendim de giderim. Hadi bakalım. Evet. Görünüşe göre savaş var. Hazır mısın? Ben değilim. Niye? Bilmem. Gitmek istemiyorum. Yani evet, gitmek istemiyorum. Neyse. Siz hazır mısınız? Evet hazırız. Galiba evet. Evet evet. O zaman yola çıkıyoruz herhalde ha? Önümüzde bir engel yok tabii herhalde. Yoksa. Varsa o iş sıkıntı işte. Oğlum ne diyorsun timim ben ya? Ne bileyim oğlum. Patron. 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 Ne oldu engineer?
Galiba 20 Skibidi'yi bulduk. Ne? Yeni bir Skibidi mi buldunuz? Nasıl buldunuz? Yani nasıl bulabildiniz yeni bir Skibidi? Yani Skibidi'ler yeni biri mi bir şey mi üretmiş? Hayır, başka bir evrenden. Hangi evrenden? Roblox'tan, Superbox Siege Defense'den Skibidi Box Skibidi tuvaletler. Ne? Evet, şimdi görüntüleri geliyor.
CBDBD dop dop yeah yeah. CBDBD dop dop yeah. CBDBD dop dop yeah yeah. CBDBD dop dop yeah. CBD CBD.
Aman tanrım. Evet, ona karşı gelmeliyiz. O ne? Ses geliyor. Lan! DJ Box Toilet mi? Kaçsak mı?
CBDBD dop dop yeah yeah. CBDBD dop dop yeah.
Bilmem. Kaçabilir miyiz bundan?
CBDBD dop dop yeah yeah.
Aa, kafa attı.
CBDBD dop dop yeah.
Ama bir şey olmadı, ekranımı attı.
CBD CBD
Ama biraz akıllı çıktı. Akıllı lan bu. Abi bizi o. Titan kameraman yardım et.
CBDBD dop dop yeah yeah.
Titan kameraman. Skibidi tap pap oh yes yes skibidi double deep deep.
CBDBD dop dop yeah. CBDBD dop dop yeah yeah.
Titan kameraman.
CBDBD dop dop yeah. CBD CBD
Skibidi papa oh yes yes. Oh my god. Sırtımı kırdım. Sen ekibime ne yaptın?
CBDBD dop dop yeah yeah. CBDBD dop dop yeah.
Şimdi seni geberttim. İt oğlu it. Al bakalım. Al. Hadi ek, şimdi hazır mısın? Kafa vuruşu. Ha. Ah. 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 Ah, kolum. Kollarımı kırdım. Ah. Titan kameraman değil misin? İyiyim kanka. Ama kollarını kaybettim. Yani kollarımı. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Ses geliyor kanka. Oha. G-Man tuvalet ve pardon, G-Man box box G-Man tuvalet ve box scientist tuvalet mi?
CBDBD dop dop yeah yeah. CBDBD dop dop yeah. CBDBD dop dop yeah yeah. CBDBD dop dop yeah.
Kanka biz bittik.
CBD CBD.